Selamlar gençler, ben Hayalet. Ee, yine bir mini, mini vlog tarzı bir şeyle duyuru videosuyla karşınızdayım. Şimdi diyeceksiniz ki yine ne anlatıyorsun şerefsiz, e, C S niye çekmiyorsun ya da başka oyun niye çekmiyorsun diyeceksiniz haklı olarak. Çünkü bunu biliyorsunuz ama o yüzden ben de haklı olarak size diyeceğim. Ne anlatıyorum lan ben, işte bilgisayar yok biliyorsunuz. Şimdi önce bir ondan hızlıca özet geçeyim. Ee, bilgisayar konusu çözülmek üzere gibi ama yüz elli dolar bir eksiğimiz var. yüz elli doları da şu an nereden bulacağım bilmiyorum. Tata. yüz elli doları nereden bulacağım bilmiyorum. yüz elli doları bu, bu hafta içerisinde bulmam lazım. Bulursam bilgisayar konusunu çözüyorum. Kendi ekran kartımla idare edeceğim bir süre G T X altı yüz elli ile kasayı topladıktan sonra. Ama yayın ve video konularını çözebiliyor olacağım en azından bir iki aylığına. Sonrasında yeni ekran kartı için zaten para biriktirmeye başlamış olacağım falan filan. Bu konu böyle dursun. Bununla alakalı güncellemeyi daha detaylı bir şekilde yapacağım ben size. Şimdi GameX'ten bahsedeceğim. GameX'e geliyor musun diye çok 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 e, soruyorsunuz. Ben de evet biliyorum. E, buna bir süredir hani duyuracağım duyuracağım deyip de bir tam net bir şey söyleyemedim. Ama şey demiştim, bir hafta içi bir gün geleceğim, bir de hafta sonu en az geleceğim. Belki iki günde hafta sonu gelebilirim, belli olmaz. Maksat sizi görmek. Herhangi bir firmayla anlaşmadım bu sene. G P gelmiyormuş zaten stand açmaya. Dolayısıyla hani gidip benimle oturup böyle standta ya da sizinle birlikte oyun oynayabileceğim bir platform yok. Maalesef ki. Niye hızlı hızlı konuşuyorum bu arada? Şu an saat on bir ve benim birazdan çıkıp GameX'e geçmem gerekiyor. <laughs> Neyse, ne diyordum? Saat ben e, bugün itibariyle, bugün cuma, evet zaten yani evet videoyu bugün izliyorsunuz siz de. Az önce çektim yani şu an izliyorsanız. Bir buçuk iki gibi en geç GameX'te olmuş olurum diye düşünüyorum. E, Razer seni update yapmayacağım, hayır. Bir şey, bir şey konuşuyorum, böldün şurada. Saat iki gibi e, GameX'te olmuş olacağım. Bugün Ken de yanımda olacak. Cedi Jester, Cedi abi biliyorsunuz. Bugün için böyle. Bir de e, pazar ve ya cumartesi kesin mi bilmiyorum. Ee, ama pazar kesin gelirim. Pazar yine saat öğlen bir iki gibi yine gelmiş olurum. Öğleden sonra saatlerde orada olurum geldiğim günlerde ve beni görebilirsiniz muhtemelen. İçeriden iki üç saat boyunca boş boş dolanıp sizinle böyle biraz muhabbet edip işte e, geyik yapıp onun için dediğim gibi standlarda boş boş dolanıyor olacağım muhtemelen. Ee, bu kadar. Ee, yani muhtemelen yaka kartım falan olur bilmiyorum. Hani öyle de dikkatinizi çekebilirim gö- göremezseniz falan diye. Ki gerçi tip tip belli sırıtıyor yani hani gö- görürsünüz diye tahmin ediyorum. Ne anlatıyorum yine ben, ne anlatıyorum ya. Tamam, çok uzatmayayım bunu. Bunu hızlıca yükleyeyim. GameX'e gelecek arkadaşlar için bugün dediğim gibi saat iki gibi orada olacağım. En geç bir buçuk iki gibi. Ee, sürmez bile o kadar muhtemelen. Yarın için de aynı saatlerde, yarın değil, cumartesi değil, pazar için aynı saatlerde olacağım. Cumartesi kesin değil ama yani büyük ihtimalle gelirim gibi geliyor bana. Neyse bakalım, haber veririm. Facebook grubunda değilseniz Facebook grubuna bakın, oraya yazıyorum çünkü böyle şeylere direkt anlık olarak. Kendinize iyi bakın. Hayalet kaçar. GameX'te görüşmek üzere. Öpüyorum sizi.